Amerikalı milyarder Elon Musk, Amerikalı milyarderlerin Jeffrey Epstein'le bağlantılı isimlerin açıklanmasına yol açabileceği için gelecek ayki başkanlık seçimlerinde Donald Trump'ın kazanmasından korktuklarını iddia etti. CNN Türk Amerika Birleşik Devletleri temsilcimiz Yunus Paksoy bizimle birlikte aktaracak bilgileri. Yunus, selamlar, kolaylıklar diliyorum. Nedir detayları Musk'ın bu açıklamasının perde arkasında ne var, ne yaşanıyor?
Tabii aslında Elon Musk'ın son zamanlarda giriştiği işleri de söylemek lazım. Tam anlamıyla bir Trump seçmeni, Trump taraftarı haline gelmiş durumda. Bunu kendisi de resmen açıkladı. Ve geçtiğimiz hafta Donald Trump'ın Temmuz ayında suikast girişimine uğradığı yerde bir miting daha yapılırken kendisi de sahneye çıktı ve Make America Great Again, yani Amerika'yı yeniden büyük yapalım hareketine katıldığını, tam bir Trump seçmeni olduğunu açıkladı. Ve bundan sonra da medyada da artık Trump lehine, Kamala Harris aleyhine konuşmalara da başladı. Bu da yaptığı bir röportajdan aslında söylediği şöyle bir iddiada bulunuyor Elon Musk. Diyor ki bence Kamala'nın bu kadar çok destek almasının sebebi bir nedeni de Trump'ın kazanması halinde Epstein'in müşteri belgelerini açıklayacak olması. Bazı milyarderler bundan korkuyor gibi bir iddiayı öne sürdü Elon Musk ve dedi ki Microsoft'un kurucusu Bill Gates ve LinkedIn'in kurucusu Reid Hoffman kendi Trump'tan korkuyorlar. Çünkü ilişkilerinin ortaya çıkacağından endişeliler gibi bir açıklamada bulundu. Tabii bir de Epstein davası bu yılın başında çok büyük olay olmuştu. Onu da kısaca hatırlatmak lazım. Neydi? Epstein normalde bir iş insanı, bir yatırımcı olarak dolaşıyorken daha sonra aslında yaşı reşit olmayan küçük kızlarla farklı üst düzey insanları bir araya getirdiği ve onların cinsel ilişkiye girmesi için aracılık yaptığı ortaya çıkmıştı. Bunu da uzun süredir beraber olduğu partneri Ghislaine Maxwell ile birlikte yaptığı iddia edilmişti ve daha sonra da Ghislaine Maxwell mahkemede hüküm giymişti. Ancak Epstein tabii artık yaşamıyor çünkü 2019 yılında hapishanedeki hücresinde ölü bulunduğu, intihar ettiği söylendi. Bu da çok tartışılan noktalardan biri. Birçok insan Epstein'in intihar etmediğini ancak susturulmak amacıyla öldürüldüğünü düşünüyor. Tabii Epstein'in belgelerinde bu yılın başında açıklanan gizli mahkeme belgelerinde birçok önemli isim de ortaya çıktı, ilişkisi bulunan. Bunlar arasında ilginçtir ki Donald Trump da var. İngiltere Prensi Andrew, eski ABD Başkanı Bill Clinton, tabii bahsettik Donald Trump, eski İsrail Başbakanı Ehud Barak, eski ABD Başkan Yardımcısı Al Gore, aktör Kevin Spacey, Michael Jackson şarkıcı, illüzyonist David Copperfield, yani bunun gibi birçok insan bulunuyor. İlginç olan şey şu ki Donald Trump'ın ismi bulunmasına ve Epstein'in özel jetinde 4 kez seyahat etmesine rağmen 1990'larda mahkeme tarafından herhangi bir şekilde Reşit olmayan bir kızla ilişkiye girdiğine dair ya da yasa dışı bir şey yaptığına dair de bir kanıt bulunamamıştı. Ama Trump'ın da 2002'de verdiği bir röportaja bakarsak şöyle söylüyor. Jeff'i, yani Epstein'i 15 yıldır tanıyorum diyor 2002'de. Harika bir adam. Onunla birlikte olmak çok eğlenceli. Hatta şöyle söyleniyor. O da benim kadar güzel kadınlardan hoşlanıyor. Tabii bunların birçoğu da yaşı oldukça genç olan kızlar demişti. Yani Trump ne kadar biliyordu, ne kadar dahildi. Bunlar da hala aslında sır dolu konular. Trump şöyle dedi. Seçilirsem JFK, yani John F. Kennedy, ABD'nin suikaste kurban giden başkanının belgelerini açıklayacağım. Hatta Epstein'in belgelerini de açıklayabilirim. Bununla bir sorunum yok dedi. Ancak böyle bir belge var mı? Bu da aslında bilinmiyor. Bu da soru işareti olan şeylerden biri. Gerçekten bir müşteri listesi var mı? Bu müşteri listesi kabarık mı? Bunların hiçbiri bilinmiyor. Ancak şunu da söyleyelim. 2016 yılında seçilmeden önce Donald Trump JFK, yani John F. Kennedy'nin bütün belgelerini açıklayacağım, CIA'nin gizli tuttuğu demişti. Birçoğunu açıklamıştı ama hepsini açıklamamıştı. Bu bir seçim kampanyasına giderken boş bir vaat mi yoksa gerçekten gerçekleştirecek mi? Trump kendisinin de dahil olduğu bu arkadaşlar ya da ortaklar listesini tamamen halka açar mı? Bunların hepsi tabii soru işaretini barındırıyor. Ancak bu yıl büyük bir olay olmuştu bu Epstein konusu. Hangi milyarderler, hangi devlet başkanları, hangi liderler buna karıştı ya da bu işin içine Mossad da karıştı mı? Çünkü Epstein ve ortağı Maxwell'ın Mossad'la yakın ilişkileri olduğu da iddia ediliyor. Ondan dolayı bu büyük devlet liderlerini veya siyasetçileri o adaya götürüp reşit olmayan kızlarla ilişkiye sokup daha sonra şantaj yapıp istediklerini siyasi anlamda elde mi etmeye çalıştılar Mossad aracılığıyla? Bunların hepsi tabii çok büyük soru işaretleri Büşra.
Pek çok yayında da tartıştık, değerlendirdik bunları konuklarımıza senin aktardığın bilgilerle Yunus, yine konuşmaya devam edeceğiz yeni gelişmeler oldukça. Çok çok teşekkürler aktardığın bilgiler için.